Bir yaprak dökümü seneler insan akletmiyor. Hüzün dolu yıllar zihni terk etmiyor. Kaygılı yarınlar bir bitmek bilmiyor. Şu hayat dehlizinde dert çeker dururmuş can. Oysa ki gözünün önündeki mutluluğu göremezmiş insan. Gönül yorgun düşer de sükuta gelirmiş can. Herkese yetermiş de bir kendine zamansız geç kalırmış insan. Umutsuz yaşamak da nedir?
Bölüm.
Sebepsiz olmuyor. Bir nefes hazzını kimseler görmüyor. Sevginin fazlını hiç kimse Bilmiyor. Şu hayat dehlizinde dert çeker dururmuş can. Oysa ki gözünün önündeki mutluluğu göremezmiş insan. Gönül yorgun düşer de sükuta gelirmiş can. Herkese yetermiş de bir kendine zamansız geç kalırmış insan.
Erkan, bana bak. Ne duruyorsun böyle? Hadi git de tertibini dansa kaldır.
Gönül yorgun düşer de sükuta gelirmiş can. Herkese yetermiş de bir kendine zamansız geç kalırmış insan.
Erkan, ben anneme söyleyeceğim artık yeter. Gerçi o da nereye kayboldu bilmiyorum da.
Hayırlı olsun Filiz. Allah sağ salim kucağınıza almayı nasip etsin.
Kucağına almak derken?
Kardeş geliyor sana kardeş.
Nasıl ya? Annem hamile mi?
Biz seninle ne konuştuk Sennur?
Öğretmenim ben değilim. Vallahi ben değilim. Kim o zaman?
Vallahi Hüseyin emmiyi görüyor musun sen? Bu yaşta ikinciye baba olacak. Daha kesimlilerin oğlan da tık yok. Evleneli kaç yıl oldu?
O değildi. Değirmencinin küçük oğlanı duydunuz mu siz? Annu! Ne dedikodular ne dedikodular. Kaç kaç kaç.
Gözü kör olmaya sıcak. Sen benim yerimi mi kaptın lan? He? Mesmursuz. Ne arıyorsun burada?
E, ne öreyim inci tanem. E, Muhittin'in pavyon anılarını anlatıyordum da.
Yaşar seni çimdiririm. Pavyona düşürür. Yunan dansı yaptırırım sana. Haberin var mı?
Ya.
Gel lan buraya gel lan. Kime diyorum ben Yaşar?
Evet, şimdi de geldik günün en güzel anına. Şahitlerimizi ve başkanımız Münir Korkmaz'ı nikah kıymak için buraya davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim oğlum.
Mevsim, gel gel.
Nasıl? Heyecanlı mıyız? <laughs> Herkese merhaba. Bugün burada kasabamızın iki kıymetli gencinin nikah töreni için toplandık. Bir yanda kasabamızda yıllardır öğretmenlik yapan Selma Çiçek hanımefendi ki öğrencileri şimdiden çok güzel yerlere geldiler bile. Öte yanda ise kasabamız için sayısız icatlar üreten, zaman zaman unutsak da kıymetini yeterince bilemesek de bizim için, ülkesi için çırpınan sevgili kardeşimiz Taner Kaya. Bu birlikteliğin hepimize, kasabamıza, ülkemize, hatta diyebilirim ki tüm dünyaya müthiş güzellikler katacağına hepimiz kaniyiz. Evlenmek üzere belediyemize müracaat ettiler. Bu duruma mani bir şey olmadığı için ben de belediyenin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak şimdi huzurlarınızda bu iki gence sormak istiyorum. Siz Adem kızı Selma Çiçek hanımefendi, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle İrfanoğlu Taner Kaya'yı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Alacağım. Teşekkür ederim. <clears throat> Bazı anlar vardır. Cümlelerin, hatta bazen kelimelerin çok büyük anlamlar ifade ettiği. Bir evet cevabının bütün evetlerden çok daha kıymetli olduğu. Ve ben şimdi burada diyorum ki, İyi günde kötü günde. Derdine çilene, varlığa da yokluğa da. Seninle yaşayacağımız her ne varsa iyi veya kötü, hepsine evet diyorum. Evet. Tüm kalbimle evet.
Şimdi de İrfanoğlu Taner Kaya. Siz hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi hür iradenizle Adem kızı Selma Çiçek'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Bazı anlar vardır. İnsanın evet derken aslında birçok şeye hayır dediği. Seni üzmeye, kalbini kıracak, incitecek bir söze, bir cümleye, bir kelimeye. Sensiz geçen bir ömre, yıllara, aylara, haftalara, günlere, saatlere, dakikalara, ana. Senin elini bir an olsun bırakmaya, hayır diyeceğim bir evet bu. <laughs> Benim de evetim böyle. Sana evet dedikten sonra artık yani gayrısına hayır diyeceğim bir evet. Söylediğin her şeye, seninle yaşayacağımız her şeye evet. Evet, evet, evet!
Tam da şuraya imzalarınızı alayım. Sonra da şahitlerimize uzatalım. Şahitlere uzatalım. Şey, sizler de oraya şahitler. Defteri rica edeyim. Evet, imzalar da atıldığına göre ben de bu iki gencimizi belediyemizin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak gençlerimizi karı koca ilan ediyorum. Evet kızım. Teşekkür ederim. Tebrik ediyorum oğlum.
Sağ olun başkanım. Tebrik ederim.
Sağ ol. İnsan kaderine doğru koşarmış demiştim ya. Ben de kaderime doğru koşmuşum.
Bilmeden ilmek ilmek işlenmiş bir kadere doğru. Bir sevdaya doğru. Neden demeden, nasıl demeden, niçin demeden. Buraya ilk geldiğimde bilemezdim ona geldiğimi. Ali'ye anne olacağımı, Taner'e eş, yoldaş olacağımı. Bilemezdim hiçbir şey ama bildiğim bir şey vardı. Beni buraya çeken bir şey vardı ve ben kaderle cedelleşilmeyeceğini öğrendim. Akışına bırakmak ve sadece yaşamak, yaşamak, yaşamak. Keşkesiz, nedensiz, sadece yaşamak.
Bir yaprak dökümü
Vesselam.